Ben başlangıç noktasındayım. İşte burası bitiş çizgisi olacak.
Eğer hazırsan başlayabilirsin McQueen. 3, 2, 1, başla!
Hadi McQueen, daha hızlı hadi. Yapabilirsin. Hadi.
Şimdi önündeki engellerin arasından geçmelisin McQueen.
Devam et McQueen. <laughs> Sakın durma. Aferin McQueen.
Oo, iyi zamanlama. Şimdi önündeki viraja dikkat et McQueen.
Heh, ben hiçbir virajdan korkmam. Bu harika bir dönüştü McQueen. <laughs> Hadi bitir artık şunu.
Hadi McQueen, daha hızlı. Hadi, hadi.
Kaç saniyede bitirdim?
Bu yeni bir rekor. 10 saniye.
Tebrik ederim McQueen. Teşekkürler. Ah, ben daha da hızlı gitmek isterdim.
Önce şu tekerlerine bir bakalım. Şimdi daha da yakından bakmalıyım. Aha. Aa. Anladım. Daha hızlı gidebilmen için tekerlerini yağlamalıyız.
Benim çok kaliteli bir yağım var. Hemen gidip getireyim.
Teşekkürler Mater. Artık McQueen'in tekerlerini yağlayabiliriz. Şimdi de diğer taraftaki tekerleri yağlayalım.
Artık gidip yarış yapabilirim. Ben yerimi aldım.
3, 2, 1, başla.
Harika zamanlama. Yeni bir rekor kırdın McQueen. Tam tamına 9 saniye.
Ah, yeteri kadar hızlı değilim. Eğer daha hızlı olmak istiyorsan ben bu konuda sana yardımcı olabilirim. Daha hızlı gitmek için özel bir benzin kullanmalısın. Hadi beni takip edin. Beni de bekle. Geliyorum.
Hadi biz de onlarla beraber gidelim Meter. Hadi.
İşte geldik. Burası.
Biz zaten hep buradan benzin alırız.
Merhaba benzinlik. McQueen'e biraz özel benzininden ver lütfen. Tamam. O zaman şifreyi girmelisin. Doğru şifre. Benzin alabilirsiniz. Depom benzinle doldu. Gidip yeniden deneyebilirim.
Bizi de bekle McQueen.
Ben hazırım.
3, 2, 1, başla. <gasps> 5 saniye. Yeni bir rekor.
Hey, nereye gidiyorsun McQueen? Ah, ay, yardım edin. Çıkamıyorum. Ah.
Tebrik ederim McQueen. Yeni bir rekor kırdın. Sen benim tanıdığım en hızlı arabasın. Siz daha hızlı bir araba tanıyor musunuz? Ben tanımıyorum. Hoşça kalın.